Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik ve büyük bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ama ve lakin bütün arkadaşlarımı oyuncak bir eve hapsedeyim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bu bir troll değil. Normal saklambaç gibi oyuncak, fakat bende tek atma var. Yani onlar bunu tam bilmiyor. Normalde oyunun uzayacaklarını zanneder ama dokunduğum yamulacak. Anladın mı? Dokunduğum gidiyor. Onlar kaçmaya çalışacak. Bu arada daha fazla bu tarz video istiyorsanız kesinlikle bu videoyu sizlerden o kadar bekleyin. Tamamdır, videoya geçelim. Zenk. Beyler hoş geldiniz cümleten. Arkadaşlar burada görün, şurada Resul var. Burada Amr var. Arkada Anam! Allah'ım abi kafası. Ne yapıyorsun lan sen orada?
Sen sen beni yakalayacağını mı sanıyorsun Johnny?
<laughs> Evet, evet şöyle fazlasıyla.
Gel buraya. Gel buraya.
Bir de Kirby var. Kirby nerede oğlum? Kirby, he Kirby.
Kirby A F K sağ aşağıda.
<laughs> Maymun. Tamam, şimdi saklanabilirsiniz. Bu arada şarjım bittiydi arkadaşlar. Bakmayayım haydi bakmayayım, hızlı saklan. Arkadaşlar bu çakallar şimdi dövüşerek benimle buradan buraya kaçmaya çalışacaklar. Bakalım kaçabilecekler mi? Şuraya kaçmaya çalışacaklar. Fakat bir dakika. Dur şurayı da bir kapatalım.
Neyi kapatın ya? Öyle bir şey yok.
Neyi kapatıyorsun sen ya?
Efendim?
Yeşil kafamı vururum, öyle bir şey yok.
Burayı mı?
Ha?
Zaten bacaklarım küçük, koşamayayım, yarım saattir gelmeye çalışayım şeyden.
Beyler şimdi sizin bilmediğiniz bazı şeyler var. Tamam az dur az dur terbiyesiz. Oğlum bu kim ya, yanıma geldi vurmaya. Az durun beyler, az durun.
Aa!
Saldır saldır.
Az dur az dur Johnny, az dur bekle.
Karıncaların yüzü.
Beyler yolumuzu açıyorum, rahat olun.
Ya burada da parkur var ya.
Tamam haydi haydi tamam.
Ben nasıl yapacağım bunu?
<laughs> Tamam yürü git Kirby.
Tam biz nereden kaçacağız?
Buraya gir.
Tam ben kaçırdım orayı.
Johnny tamam buradan kaçacağız, buradan ya, bu kapıdan işte.
Ha buradan mı? Tamam. Görüşürüz.
Ya bu. <laughs> Tamam beyler sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Beyler ama sen ne yapıyorsun orada?
Çekmeceye girdim ya.
<laughs> Bir de çıktık. Adaş gördün mü? Ne oluyor orada, bir şeyler yaşanıyor.
<laughs> Gördüm gördüm. Lan lan.
Beyler bakın bu oyunda bir hakkınız var. Yanarsanız yanmış olursunuz. Ona göre haberiniz olsun ya, dikkat.
Ne diyeyim sen?
Yanarsak yanmış oluyoruz Türkçe. <laughs>
Şş.
Ya olur da dokanırsam bak vurdum mu gidiniz oğlum, gidin.
Şş. Ah!
Aa, hayır, hayır.
Kanka Burak donların kokmuş kanka burada. Bu çekmeceyi kapatsana.
<laughs> Vallahi vururum. Oğlum çıkamayız bu arada. Kaldılar kendileri.
Ben kaldım burada.
Tamam girebilirsiniz oraya ya. Oralardan bir şey olmaz. Kapıyı kırma.
Ulan Resul ya peşimde dolaşacağın çıkışı bulsana oğlum. <laughs> Gördük beyler kaçın.
Kaç kişisiniz oğlum orada lan?
Be <laughs>
<laughs> Kanka orada kaç kişisiniz? Hiçbir beynin şu an.
Devasa bir kurbağa.
dört beş kişi varız yani. Lan! Aa.
Adaş elendi.
Arkadaşlar bu bir tehdit değildi. Haberiniz olsun.
Kapıda bekleyecekse anlamam ben o işi.
Bari seyirci moduna geçelim. <chuckles>
Geç geçin sen.
Resul, Resul aramızdaki aramızdaki kanka en işe yaramaz. <laughs> Şuraya doğru koşup oyalaman lazım. Biz o sırada kaçtık, tamam mı? Yürü hadi göreyim seni aslan parçası, yürü.
Resul.
Hayır, hayır, hayır.
Çık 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 çık. Maymunlara yer yok.
<laughs> Git Kirby de yapalım.
Arkadaşlar biri daha elendi.
Şimdi kim geldi? Tamam o zaman şöyle yapalım. Siz ikizden biri kendi feda etsin, biri artık şey olsun, ebe olsun. Ben de kaçacağım.
Bu ne arkadaşlar, bu manyak adam bizi buraya tıktı, hepimizi tek tek vuruyor. Resul git.
Aa!
<laughs>
Ne?
Ben çıkmam ki buradan.
Ne?
Bana ne, ben çıkmayacağım buradan. Lan nasıl öldüm ben?
Tamam beyler bakın şimdi tamam. Başka bir ebe bulalım ya. Bu böyle bu ne ya? Bak size gerçek kaçmanın kuralını göstereceğim. Bir saniye arkadaşlar hemen bir position değişelim.
Ya yolumuzu kapadın, gerçek kaçma diyorsun. Önümüzde duruyorsun.
Şimdi arkadaşlar Rasul ebe oldu. Allah Resulü bakın şimdi nerede o? Aa burada işte. Bak görün. Arkası dönük.
Allah Resulü ve hikmeti üzerine Resulü ebe yaptık.
Resul ebe yaptık. Aynen öyle. Adaş sen neredesin? Resul başladı Resul.
Bak bak bak. Bak şuraya bak bak.
Resul oraya bir şey yapayım.
Bak bak zıplıyorum bak. Lan ay sol.
Oğlum göremeyim.
Sol sol arka.
Hayır! Resul geliyor! Resul geliyor! Bir dakika. Vallahi Resul geliyor.
Çıkma çıkma çıkma.
<chuckles>
Ne haber lan?
Çıkma kurbağa kurbağa gel.
<laughs>
Büyük kurbağa var kapıda.
Kanka kurbağa değilim bak.
Kurbağasın sen, kurbağasın.
Oo vur yine.
Kaplumbağayım ben.
Emir.
Burak beni takip et. Burak beni takip et.
Neredesin?
Gel. Buradayım gel.
Emir geldim.
Biz.
Bir tık.
Aha aha aha
Hayır!
Dur, gördü gördü.
Hayır!
Kaç
aha
Emir!
kaç.
aha aha.
Emir!
Gel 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 gel. Diğerleri nerede? Gubla neredesin?
Aha.
Nereye kayboldun?
Emir!
Johnny, Johnny kapıya bakabilen var mı?
Oğlum elimde mi aldı seni?
Emir! Emir çıkamayayım.
Lan vuramayayım vuramayayım.
Vur seni. Vallahi çıkamayayım Emir.
Kanka ben, ben bekle bekle.
Lan
Emir! Vur şuna.
Vuramayayım ben buna.
Vur. Lan vurman lazım. Nasıl vur?
Vuramayayım.
<laughs> Ne oluyor lan?
Kaç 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 gel gel gel. Neredesin?
Bu ne?
Kurbağa.
Bu bana buradan vuramaz ki. Üstümde şey var.
Kurbağa nereye gittin?
Allah'ım et Emir. Ben kaçamayayım vallahi. <laughs> Beyler.
Benimle gelmen lazım.
Johnny gelemeyeyim. Bekle.
Gizli bir geçit yaptım. Oradan gitmemiz lazım. Kimse bilmiyor.
Allah kirmi de.
Aslında
Kirmi.
Aa!
Aa! Aa!
Aa!
gel gel gel. Kirby geçitmemiz lazım.
Kirmi.
Gel oyalayalım şunu.
Maymun. May şuna.
Allah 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 Allah. Aa!
Kirmi vur.
Aa!
Kirby geç Kirby.
Kirmi geç. Kirmi koş. E, Adaş nerede? Dur Adaş. Dur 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 dur.
Adaşı bulamadık.
Adaş.
Kanka ben gizli operasyonlar peşindeyim.
Ben gördüm ben.
Tamam şimdi buradan geçmemiz lazım.
<laughs> Bak bak. Bak şuraya bak şuraya bak şuraya bak.
Nerede lan?
Şşş, çaktırma çaktırma.
Adaş az ucundan ucundan şey yapalım ucundan. Bak. <laughs>
Oyala oyala gelelim biz de. Oyala dikkatini dağıt.
Nerede lan?
Dikkat edin de dikkat edin.
Resul.
Hayır hayır beyler. Beyler gelin.
Hayır. Geliyor.
Vallahi gelin.
Ya geldi ya. Oğlum niye dikkat dağıttım ben?
Allah.
Neyse bir hakkım daha varmış.
Karşıya geçmemiz lazım
Burak öyle
Bir hakkı daha var,
arkadaşlar.
söyledi.
bir hakkı daha var. Adaşım var.
Burak öyle söyledi. Altyazı olarak geçti bu.
Evet adaşım var. Aynen öyle.
Neyse bu sefer de buradayım. Merhaba chat ve arkadaşlar. <laughs> Şş, alo.
Ha?
Geç geç geç.
Emir, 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 Emir.
Ah. <laughs>
Abi! Abi! Ne oluyor? Allah'ım! Allah'ım ne olur! Allah'ım ne olur!
Beyler kurbağayı kurtarma operasyonu haydi.
Beyler. Beyler. Önüme geldi gene ya.
Adaş neredesin?
Resul ne olur vurma. Ne olur bir kere affet. Özür dilerim. Tamam bir daha kaçmayacağım. Tamam evdeyim. Tamam gitmiyorum artık. Beyler ben istifa ettim. Burada kamp kuracağım. Ana
Resul
Tamam Kirby
bura neymiş
bekle.
ama kurbağayı götürmemiz lazım.
lan?
Ya!
Beyler vallahi kaldım. Bak çıkamayayım. Yemin edeyim bak adam dokundu an indirecek gibi bir havası var.
Allah! Ah. Seni, seni almadan hiçbir yere gitmem kurbağa.
Vallahi vururum.
Burada geçit vardı.
<laughs> Ya oğlum biz tamam anlaşabiliriz. Al al şunları vereyim. Al senin olsun.
Aa!
Tamam gidiyorum geri.
Aa!
Ben bir daha da kaçmam. Yeter.
Oğlum elim ayağım birbirine girdi.
Yeter ben bir daha da bak kapıyı da kapatıyorum senin için. Gel. Gel bak gel. Bak kapıyı da kapattım. Ben daha da gitmiyorum arkadaşlar.
Vallahi mi?
Yakalıyor ya. Bu ne ya? İki kere kaçtım, ikisini de yakaladı.
Johnny dur.
Ulan oğlum tipi görmen lazım.
Johnny dur bekle. Benim beynime ve profesyonel hareketlerime güvenebilirsiniz.
Aha!
Kirby yakalandık, kaç.
Amır. Aa!
Beyler! Beyler kaçmaz lazım.
Kurbağa.
Hayır.
Vallahi vuramayayım.
Hayır.
Vallahi vuramayayım. Dur. Dur oynayayım.
Vuramıyorum. <chuckles>
Vallahi vuramayayım. Kanka.
Lan.
Kanka Allah rızası için. Ah ah.
Aa! Lan vuramadım.
Oğlum alo beyler.
Efendim.
Neredesiniz?
Adaş merdivendeyim. Beyler merdivendeyim.
Aa!
Merdivene kadar tünel kalsın. <laughs>
<laughs> Kanka ben de bir merdivendeyim de yanlış yerinden çıkmışım herhalde.
Gördüm gördüm.
Johnny yardım et.
Beni göre
Adaş.
Allah!
Adaş ne olur. Kirby yapıyor.
Beni görebilen var mı?
Allahu Ekber.
Aa bırak bırak.
Oğlum bu gitmiyor başımdan, git git.
Bırak. Bırak bana bak. Sol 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 lan sol lan sol lan.
Allah'ım. Allah'ım ne olur. Bir daha yapacağım. <laughs> Bir daha yap. Tabakta yemek bırakmayacağım valla. Kurban olayım.
Vurma ne olursun vurma.
Ne olur.
<laughs> Yeter yeter.
<laughs>
Ne olursun vurma.
Eamur. Eamur yanıma gel.
Neredesiniz?
Eamur yanıma gel.
Oğlum.
Eamur buradayım Eamur.
Neredesin? Neredesin?
Solundayım, solundayım, solundayım. Allah sana demiş.
Solumda.
Ah!
Allah'ım. Lan oğlum bak lan.
Dur Resul görmedin.
Eamur görüyor musun beni?
Görmedin.
Eamur.
Gördüm ben seni.
Geldim.
Gördüm ben.
Görmedin Resul yürü git. Bak orada dört kişi var dört.
Bak bak bak.
Gel gel.
Eamur, Eamur.
Ha.
Dur bir dakika dur bekle.
Kanka balta yapmamız lazım. Burak.
Eamur, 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 Eamur geliyor. Eamur.
Ana!
Aha, aha vurdu. Vallahi vurdu.
Emir yalan oldu.
Vallahi şamar yedi. Beyler. Aa, aa!
<chuckles>
Resul. Bekle dur anlaşalım bak bak.
Ya bırak bana yardım et ya bırak.
Resul neredesin? Bir dakika. Resul beklesene az bir adaşa bakayım.
Y- yukarı bak yukarı.
Az adaşa bak.
Kanka bak bak.
Oğlum adaşa ne yaptınız?
Adaş nerede bak?
Burak acil durum yardım ışınlanması.
Oğlum adaş. Yap.
Oku, dua oku. Işınlanma duasını oku.
Esselam. <laughs> O değil mi pardon.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Allah geldim. Kaçın.
Aha.
Eamur, Eamur dur. Adaşa bak, adaşa bak. Eamur, adaşa baksana. Az
Oğlum
Nerede adaş?
dursana.
parkur markur yaptım kaçamıyorum.
Resul az dokunma da, az dokunma da adaşa güleyim bari.
<laughs> Adaş nereye çıktı?
<laughs>
<laughs> Merhaba. <laughs> Nasıl geleceğim? Resul az blok versene.
Yani yemin ederim trajikomik bir durum şu arkadaşlar. Bir daha hiçbir yerde göremezsiniz muhtemelen. Şuraya girersek kazanacak.
Harbi kaldım böyle ya. Dur bakayım zıplasam ölür müyüm?
Adaş. Resul.
Ha!
Kanka al sana kitap vereyim, kitap oku.
Burak.
Oğlum adamın kafaya atsan onu adam yamulacak kanka.
Burak. Burak.
<laughs>
Arkanda delik var Burak.
<laughs>
Kirby, Kirby'yi de alalım.
Burak el feneri var mı?
Eamur vallahi Kirby'yi de alalım.
Aa!
Kirby yanımızdaydı.
Kirby nasıl aldın?
Kirby. Kirby. Sağ özel bir yer açtım. Açamadım.
Girmiyor oğlum.
<laughs>
Ana kapatmış kapatmış. Çakal Resul.
Vallahi şaka.
Aa!
Dur lan.
Eamur, Eamur. Bak hesaplamalarıma göre yanıma gelmen lazım.
Ha. Işık lazım bize. Gözüm kör oldu. Yukarıda biri bekliyor kanka.
Eamur buraya gel. Koş koş. Allah'ın poğaça kafası.
Adaş.
Heh.
Bak.
Geldim geldim.
Eamur bak hesapladığım kadarıyla.
Hayır be.
Bak şimdi tam.
Sandviç var.
Beni daha bulamazsın ki.
Eamur gel.
Kaçtım.
Oğlum
Gel Yağmur,
Bak ben senin
nerede bunlar?
hesaplamalarımın.
matematiğine hiçbir zaman güvenmedim ama bu seferlik güveniyorum. Bu sefer yapacağız.
Yağmur çık bakayım.
Bak odun kıralım.
Çık haydi çık, sen oraya gir. Oğlum.
Balta yapmam lazım.
Oğlum balta ne alaka? <laughs> Adam savaşı.
Kılıç yapacağım, o eve saldıracağım. Savaş. Benim dedem de böyleydi.
Yağmur şuradan gidebiliriz de.
Savaşçı ruhlu bir dedem vardı.
Senin senin deden direkt kazma değil miydi oğlum? <laughs>
Senin savaşçı ruhlu.
Lütfen dedem hakkında doğru konuş.
Pardon. Pardon. Yağmur çok güzel olmadı mı şu merdiven? Az baksana. İstemeden yaptık şurayı.
Bakayım.
Çok hoş gözüküyor lan.
Aa çok güzel.
Burak kaçan ödül ne var?
Aha.
Yağmur.
Bir yere geldik kukla.
Şöyle kaçana bir ödül var ya. Rasul verecek. Yağmur dur.
Burak şurası.
Ha?
Oo.
Şurası bak.
Lan!
Biri öyle.
Biri ölüyor evet, onu ben de duydum. Yağmur.
Adaş, adaş yanımıza düştü kanka.
Yağmur şuraya gitmemiz lazım.
Evet evet.
Oğlum ölmedim ki, siz ölüyor gördünüz.
Ya adaş dur. Adaş dur. Kirby nerede?
Ölü, ölüyor sandınız siz beni.
Kirby'yi almamız lazım. Ölüyorum Allah.
Kirby'yi kaybettik.
Dayanam. Oğlum ne oluyor lan? <laughs>
Oğlum neredesiniz siz lan?
Ya oğlum hayır.
<laughs> Kanka Emur ölmek istedi. Burak.
Nerede oğlum?
Duman, dumanları!
Neredesiniz lan?
Adaş Kirby'ye yardım et. Yağmur'a yardım et.
Kirby nerede ki?
Orada bir yerde olması lazım. Çocuk merdivende
Burak şuradan.
Kirby gel.
asılı kaldıydı.
Bak şuradan çıkınca oradayız bak izle.
İyi gazı beyler.
Adaş az dur bak sen. Adaş gel gel. Adaş gel. Adaş dur. Resul ne yapıyorsun lan?
Lan enayi. Ya enayi.
Resul ne yapıyorsun?
<laughs>
Hayır. Lan.
Neyse yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaçtığımızı düşünün ben. O şekilde. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi vesaire bekleyeyim. Abone de olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'ın Resulü de burada. Oğlum yeter artık be. Yani <laughs> o şekilde kendinize iyi bakın.
Kışkırtın.
Allah'a emanetsiniz. Öpeyim hepinizi. Bay bay. Mucuk cümlete. Görüşürüz. Like atın like. Oğlum durun az toplansaydık.
Mucuk.
on bin like kaç, on bin mi on beş bin kaç bin?
on bin on bin.
on bin atmazsanız bunu gene öldürürüm. Neyse ben gene de öldüreyim de.